İşte mumu bu yollar ne olacak bilmiyorum. Bu devlet bize bir hizmet vermedi. Ne edek, nereye gidek? Karadaş köylerinden kaldırım olmuş. Bizim burada bir hizmet yok. Devletimize destek bekliyoruz. Devletimizde yollarımızı yapılmasını istiyoruz. Bu devletimizin yanına gittiğimiz zaman buradan bir hizmetimiz yok. Cimikanlı köyüne, mahallesine genellikle. Sadece biz devletimizde bir destek için yollarımızı yapsın.
Altyapı yapıldı kalesine.
Altyapı istiyoruz. Ondan sonra ya yollarımızı kumlamasını istiyoruz. Parke taşı yapılmasını istiyoruz. Devlette bir destek bekliyoruz.
İşte onu da yapınca.